Sessizce çekip gittin, hiçbir şey demedin.
Bir bakmışım yine kalbim aynı yerde. Sanki senden kalan izler çökmüş üstüme. Ağır ağır yürürüm bu sokaklarda. Kafam dolu, içim boş, dönmez gecelerde.
Tutamam kendimi, düşerim geri. Düşünmediğim kadar yakınsın hala beni. Bir söz etsen kırılır zincirleri, ama susuyorsun, yakıyor sessizliği. Her nefesin bir yük gibi, hiç alışmadım yokluğa. Beni senden kim alır ki? Kalmadım artık ayakta.
Bile bile yandım zaten, senden kaçamadım. Her kapıyı çaldım ama hiçbirinde duramadım. Sana döner yolum yok, içim seni bırakmadı. Ne kadar silsem de adın hep bana battı.
Yandım zaten, senden kaçamadım. Her kapıyı çaldım ama hiçbirinde duramadım. Sana döner yolum yok, içim seni bırakmadı. Ne kadar silsem de adın hep bana battı.
Geceleri düşünürüm aynı sahneyi. Söylemeden gidişin vurdu en derine beni. Kendime kızarım ama yine de gelmeni isterim. Belki de en zayıf yerimdeyim. Dilimde aynı cümleler, gözümde biriken heceler. Kapanmıyor açılan defterler, senden kalan ne varsa değer. Neden ne kaldı sen gidince, kim sarar içimdeki gölgeni? Kime anlatsam çöker içime, kaybolur bir anda tüm sesim. Bile bile yandım zaten, senden kaçamadım. Her kapıyı çaldım ama hiçbirinde duramadım. Sana döner yolum yok, içim seni bırakmadı. Ne kadar silsem de adın hep bana battı.
Yandım zaten, senden kaçamadım. Her kapıyı çaldım ama hiçbirinde duramadım. Sana döner yolum yok, içim seni bırakmadı. Ne kadar silsem de adın hep bana battı.